Anne, internet çok uzun. İnternete dalma, hayatı unutma. Güvenli internet, güvenli gelecek. İnsanlı virüslerden korumalısın. İnternetim güvenli. Hayatım güvenli. İnterneti güvenli kullanalım. Ondan iyi yarar alalım. İnternet amaç değil, araçtır. Güvenli kullan interneti, bu seni mutlu eder. Güvenli, hayatım güvende. İnterneti güvenli kullanalım, ondan iyi yararlanalım. İnternetim güvenli, alem neşeli. Aile birisi, internetim güvenli. Şifreni kuvvetli seç, güvenliğini ihmal etme. İnternetin güvenliği senden sorulur. Tanımadığın kişilerden gelen mesajları açma. Güvenli internet, güvenli toplum demektir.
Tanımadığın kişilerle mesajlaşma. Güvenli internet için kişisel bilgilerini koru.
Tanımadığın kişilerle mesajlaşma. Kişisel bilgilerini koru.